Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Herkesin cuması mübarek olsun. Ee, tabii geride bıraktığımız haftada bizi biraz son dakikalarda zorlayan bir müsabakaydı Fatih Karagümrük maçı. Aslında ilk yarı ile ikinci yarı siyahla beyaz kadar farklıydı arkadaşlar. Özellikle maçın ikinci yarısındaki o uzatma dakikaları son bölüm bizim için gerçekten kabus gibiydi. Bir dakikada yediğimiz iki golle şok olduk. Maç dört üçe geldi. Ne oluyor dediğimiz ama maçın bitişinde rahat bir nefes aldığımız ve hepsinden önemlisi çok fazla bireysel hatanın yapıldığı ve çok fazla ders çıkarılması gereken bir müsabaka olduğunu da söylemiştik. Şimdi rakip Kayserispor. Arkadaşlar bazılarına çantada keklik gibi gelebilir ama şunu söyleyeyim. Her maç Trabzonspor açısından önemlidir. Her maç Trabzonspor açısından zordur. Çünkü bazen rakibi küçümsediğiniz zaman arkadaşlar bunun faturasını ağır ödüyorsunuz. Ve kaybedeceğiniz her puan sizi belki lig sonunda geldiğiniz noktada ah ulan şu maçta kaçar mıydı? Keşke şurada şu maçı alsaydık, şu puanı da hanemize yazdırsaydık demek zorunda inşallah kalmayız arkadaşlar. Şimdi Kayserispor'da evet son haftalarda farklı mağlubiyet aldı. Ama şunu belirteyim, on üç gol gördü kalesinde. Galibiyeti yok. iki mağlubiyeti var. beş beraberlikle ligin en fazla berabere kalan takımı. Hani şöyle çantada keklik ya son haftalarda farklı mağlup oldu biz de yeneriz düşüncesinin içine girmeyelim. Zor müsabakadır. Evet elbette ki favori Trabzonspor'dur. Sahaya çıktığın zaman futbolcular e, verilen görevi yerine getirseler arkadaşlar kalite açısından da kadro kalitesi açısından da elbette ki her zaman Trabzonspor Kayserispor nezdinde daha ağır basacağını teraziye koyduğumuz zaman bunu net bir şekilde görebiliyoruz ama çok böyle hafife de almamak lazım. Elbette favori Trabzonspor'dur. İnşallah rahat bir müsabaka izleriz. Kazanabildiğimiz bir müsabakanın ardından da akşam saatlerinde maçın hemen bitiş düdüğünün ardından Abdullah Ercan'la birlikte bu müsabakayı değerlendireceğimizi hepinizi canlı yayın arkadaşlar beklediğimi de en azından ifade etmiş olalım. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz arkadaşlar iki hafta maç cezalı olan Okay yoktu. Bu arada diğer bir isim de Mustafa Eskihellaç sakatlığından dolayı forma giyememişti. Bu iki oyuncu dönüyor ama orta saha kurgusu nasıl olur? Okay yedek mi yoksa on birde mi başlar? Bunu da sizlere aktaracağım ama öncesinde e, şunu da hemen belirteyim. Mustafa yoktu. Yerine Arif'i denedi. Mustafa bu hafta döndü arkadaşlar. Onu da ifade edeyim sizlere. Şimdi muhtemel on bire gelecek olursa kalede Onana. Sağ bekte Pina. Stoper bölgesinde Savic Batagov. Solda Mustafa Eskihellaç. Orta saha kurgusu Olay Folcarelli. Hemen onların önünde arkadaşlar Muçi mi Felipe Augusto mu derseniz ben Felipe Augusto'nun oynama ihtimali yine yüksek gördüğümü söyleyeyim. Birazdan Muçi ile ilgili önemli bir detay da aktaracağım sizlere. Sağda Zubkov, sol tarafta e, Olegbe, ileride de Onuachu. Yani Onuachu ile E, Felipe Augusto çift santrafor gibi oynayacak. E, çünkü Muçi'yi oynattığı müsabakalarda beklenen performansı Fatih Tekke'nin alamadığını çok net bir şekilde gördük arkadaşlar. O yüzden e, Muçi'nin bu hafta Kayseri maçında on birde oynama ihtimalini ben zayıf görüyorum ama son dakika inşallah bir sıkıntı olmaz oyuncular bazında. Çünkü bazen maç günü de maç saatine yakında arkadaşlar ufak tefek sorunlar çıkabiliyor. Oyuncularda ağrılar, şunlar bunlar olabiliyor. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Benim beklediğim on bir bu. Okay muhtemelen yedek kulübesinde olur diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ee, bunun dışında da dediğim gibi Muçi e, yedek kulübesinde olacak. Bu arada şunu da hemen belirteyim. Muçi ile ilgili tabii birçok taraftarda transfer pişmanlığı var. Yani oyuncu gerçi kiralık. Satın alma opsiyonu çok yüksek. Bu performansa bakılarak e, açıkçası oyuncunun bonservisi alınır mı derseniz biraz zor. Ama bakın benim her zaman felsefem şudur. Oyuncuya bir beş altı maç sabretmek lazım. Ama şu anki görüntüsüyle bonservisi alınacak bir oyuncu gibi görüntü vermedi. Ee, en azından takıma o anlamda bir katkı sağlamadığını, Fatih Tekke'nin de hani bir de arkadaşlar sekiz buçuk milyon euro, hani iki üç milyon euro olsa tamam da sekiz buçuk milyon euro verilen, verilecek bir oyuncunun daha çok performans sergilemesi gerektiğini altını çizelim. Ama şunu da belirteyim. Ben e, hani Muçi yaramaz, e, çöp gitsin gibi bir ifade kullanmıyorum ama şu anki performansı şu ana kadar oynadığı maçlarda beklentinin çok gerisinde ve çok aşağısında kaldı ama toparlayabilir. Ben üç beş maç daha oyuncunun performansını görüp ona göre bir yorum yapacağım ama şu anda belki teknik kadronun da kafasında ya aldık ama acaba kötü mü yaptık diye bir düşüncenin de olduğunu düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar yabancı bir oyuncu aldığınız zaman bir kontenjanı tıkıyor. Yani şimdi şunu düşünüyorsun, ya biz Muçi'yi almasaydık da keşke bir kanat organizasyonlarında sağ ve solda oynayan bir kanat oyuncusu alsaydık ya da bir tipik sekiz numara alsaydık çok daha iyi olur mu diye düşünüyordur arkadaşlar. Taraftar nezdinde biz de düşünüyoruz ama dediğim zaman bazen böyle çok acele. Bakın Fatih Tekke yeri geliyor. Bazı transferlerde, biten transferlerde müdahil olup sonra da transferlerin olumsuza dönmesini istiyor. Ama Muçi transferinde belki bildiği bir oyuncuydu bir. İki, daha önce zaten Trabzonspor'un gündemindeydi. Yani Beşiktaş almadan önce Beşiktaş'la beraber biz Muçi'ye taliptik ama olmadı, Beşiktaş aldı. Fakat çok acele ettik. Yani oyun planı, ne oynayacağım, Muçi bunlara tamam bildiğimiz bir oyuncu belki e, araştırması yapılmış ama bazen böyle çok acele davrandığımız zaman sonra işte böyle acabaları da peşinde yaşamak durumunda kalıyoruz arkadaşlar. E, bakalım bundan sonraki süreçte Muçi'nin performansı nasıl olacak ama şu ana kadarki takıma verdiği ya da vermeye çalıştığı katkı, ben açık ve net söyleyeyim, bir yabancı oyuncu kontenjanı tıkayacak durumda değil. Ama biraz daha beklemek gerektiğini de altını çizelim ki oyuncunun gerçek anlamda neler verebileceğini net bir şekilde görebilmek adına. Şimdi arkadaşlar gelelim Diğer bir detaya, Fatih Tekke Trabzonspor'un oyun formasyonunda değişiklik yapacak. Aslında bu değişik, bu değişikliği son yaptığı Mehmet Ali Yılmaz tesislerindeki basın açıklamasında ifade etmişti. Hani bu bir anlamda kenar oyuncuların isim vermeden kenar oyuncuları Zubkov ve Olegbe'nin skor katkısı üretemediği için, hani bazı oyuncularımızın beklentilerini çok altında performans sergilediği için önümüzdeki günlerde oyun formasyonunu değiştirebilirim diye bir ifade kullanmış, hatırlıyorsunuz. Ama Fatih Tekke'nin burada aslında birinci sebebi bu olabilir ama ikinci sebebi de Fatih Tekke orta sahayı arkadaşlar kalabalık tutmak istiyor. Çünkü bizim şu anda en kırılgan noktamız, bir sekiz numara zaten yok. altı numaradan sekiz numara e, planlama düşüncesi var Fatih Hoca'nın. Yani bugün Folcarelli de tipik bir sekiz değil. Oynar mı? Oynar. Birkaç maç e, seni belki götürebilir ama tipik oranın oyuncusu değil. E, Buşari aldık. O da aynı. Okay aynı. E, Olali aynı. Yani hep altı numara özellikle. Ha bunlardan sekiz numara oynayabilir mi? Bazıları oynayabilir ama dediğim gibi tipik orijin bir sekiz numara değil bunlar arkadaşlar. Şimdi Fatih Tekke'nin kafasında şu var. Hatırlarsanız hep transfer döneminde de şöyle hani puzzle bantta şeylerini puzzle'ı böyle yavaş yavaş yerleştirmeye başlayalım. Fatih Hoca ne demişti? Sizin on numaradaki kastınız ne demişti? Yani sizin kafanızdaki, yani bir soru sorduğumuz zaman basın mensupları olarak sizin kafanızdaki on numarayla benim kafamdaki on numara örtüşmüyor demişti. Yani Fatih Tekke'ye göre on numara farklı arkadaşlar. Hani bizde forvetin hemen arkasında e, forvete de destek olabilen, hücum yönü iyi, ayağı iyi olan bir oyuncu diyoruz biz on numarada. Şimdi Felipe Augusto oynuyor orada. on numara mı? Değil. Forvet oyuncusu, tipik bir forvet. Kenarda oynar mı? Oynar. Ama on numarada onu Fatih Hoca daha çok deniyor. Çünkü oyun formatı, oyun e, formasyonu biraz farklı. Şimdi Fatih Tekke zaten tipik bir on numara aramadığını, tipik bir sekiz numarada aramadığını yer yer mesajların içerisinde bize sunmuştu. Ha bize belki biraz ters geldi. Ya olur mu böyle bir şey dedik ama o, e, Fatih Hoca'nın kafasındaki transfer döneminde planladığı ama Buşari'nin geç dönecek olmasından ötürü bir türlü sahneleyemediği bir oyun şablonu var. O da şu arkadaşlar. Orta sahayı üçlü tutacak Fatih Tekke. Şu an kim oynar? Burada Okay olabilir. Olali e, artı Ozan ki zor bir ihtimal. Ozan e, orada Folcarelli artı bir de işte Muçi var. on numarada değerlendirebileceğimiz ama burada Fatih Tekke'nin kafasındaki oyun şablonu şu. on numara istemediğini zaten arkadaşlar söylemiştik. Belki Muçi'yi alırken şunu düşünmüş olabilir ya. Muçi'yi aldık ama biz on numara ama Beşiktaş onu kenarda kullanıyordu. Acaba ben de kenarda kullansam mı? Çünkü çok on numara telaffuzu Fatih Tekke yapmadı. Belki düşünce buydu ama dediğim gibi beklentinin gerisinde kaldı. Fatih Hoca şöyle bir e, Buşari döndükten sonra Olay, Buşari, önlerinde Folcarelli. Yani on numarasız üç tane orta sahayla bir oyun şablonu benimsiyor. Ha on numara olmadan ne olabilir? sekizin biraz skor üretmesi lazım. Burada şöyle bir handikap yaşayabilir Trabzonspor. Şimdi bizim orta saha oyuncuların skora katkısı yok. Var mı arkadaşlar gol atan? Geçen sene ciddi anlamda böyle hafızlarda kalan Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray orta sahasına bakıyorsun, takır takır gol atıyorlar ama bizim orta sahalar skor üretmekte çok ciddi anlamda, belki oyun felsefesi anlamında, belki e, kaleye çok uzak oynamalarından ötürüdür bilmiyorum ama çok böyle aman aman orta saha oyuncularından skor ürettikleri görülmedi. Orta sahamız sos veriyor mu? Veriyor. Hani sekizimiz yok orijin. on numaramız orijin düşünmüyor Fatih Hoca. Onu da söyleyeyim sizlere. Ha, Muçi geldi ama Muçi de muhtemelen yedek kulübesine doğru gidecek. E, Buşari döndükten sonra bir oyun formasyonu deneyecek. Ha, bunu belki antrenmanlarda deneyecek. Verim alabilir miyim diye. Belki birkaç maç sahnelenecek olur mu diye. Lütfen siz de görüşlerinizi aktarın. Özellikle Buşari döndükten sonra Olay, Buşari ve Folcarelli orta saha üçlüsüyle beraber, yani on numarasız bir orta saha kurgusu planlaması var. on numarasız olacak. Bakalım tutar mı? Tabii bunun Fatih Tekke'nin kafasında var. Transfer yaparken de buna göre yaptı ama şöyle bir düşünce var. Tutar mı işte? Tutmazsa bir deneme yapılacak. Tutmazsa yine aynı formasyonda devam edecek. Ama kafada böyle bir planlama var. Biliyorsunuz Karadeniz inadı vardır. Fatih Hoca'da da bu inat varsa biraz bunun üzerine gidecek gibi bir görüntü var. Ama dediğim gibi bunun planlaması için Buşari'nin arkadaşlar dönmesi gerekiyor. Oyuncu döndüğü gibi de bu planlama, en azından bu yeni oyun formasyonu üzerinde Trabzonspor'un çalışmalara başlayacağını da sizlere ifade etmiş olalım. Trabzonspor'umuza bu akşam oynayacağı Kayserispor maçında başarılar diliyoruz. Dediğim gibi maçın bitiş düdüğünün hemen ardından hepinizi arkadaşlar canlı yayınlara, canlı yayınımıza beklediğimizi söyleyelim. Konuğumuz Abdullah Ercan olacak. Hem maçı değerlendireceğiz hem de sizlerden gelen soruları da konuğumuza yöneteceğimiz bir canlı yayında birlikte olabilme dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyelim. Akşam canlı yayında görüşmek üzere.